Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile birlikteyiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdi bugünkü videomuzun konusundan bahsedeyim hemen sizlere. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar Fenerbahçe'nin yaklaşık 1 milyar dolar değerindeki kadrosu. Şimdi bu 1 milyar dolarlık kadronun içinde neler var? Şimdi ben size kısaca onları bir göstereyim. Yani 1 milyar dolar ama nasıl 1 milyar dolar onu da anlatacağım. Arkadaşlar sene 2031, 2031-2032 sezonunu oynuyoruz biz burada. Bu sene içerisinde ya tabii 6-7 sezondur ben Fenerbahçeliyim. Bu 6-7 sezondur <clears throat> sürekli transferler geldi, transferler gitti. Oyuncu aldım, çok oyuncu sattım. Ama şu anki kadar hiç böyle bir kadroya sahip olmamıştım. Oyunda yerli oyuncularla yabancı oyuncuları harmanlayıp inanılmaz benim görüşüm. Harika ötesi bir kadro kurduğumuzu düşünüyorum. Şimdi kadrodan da yine hemen kısaca bir bahsedeyim sizlere. Şimdi kaleci rotasyonu tamamen Türk arkadaşlar. Tamamen Türk oynatıyorum kalede. Yani yabancı hiçbir oyuncum yok. Emir ve Baran ikilisi var şu anda. Yunus Yılmaz, onu daha yeni transfer ettik. O da Fatih Karagümrük'te kiralık şu anda. Oynamaya devam ediyor. Gelelim stoper hattına. Burada yani çok kayda değer bir Baran biraz para edebilir. 220-290, bir de Emir ederse eder. 370-460 arası. Şimdi gelelim stoperlere. Abi Jean-Clair Todibo'yu aldık. Todibo'yu biliyorsunuz. Şu anda da Avrupa'nın önde gelen takımlarında oynuyor. O yüzden herkesin herhalde tanımış olduğu, bildiği bir oyuncudur. Burada 4 milyar lira gibi bir bonservis bedeli var. Bu da yaklaşık 130 milyon euro gibi bir şey yapar. Devam edelim. Başka kimler var? Pırçina var. Pırçina 510 milyon değerinde. Çok oynatmamama rağmen. Yusuf var. 250-300 bandında. Romain Herman var. 570-750 bandında. Yine Mert Müldür benim rotasyonuma dahil oyunculardan bir tanesi. O yaşlandı artık, çok para etmiyor. Yani o yüzden onu göstermeme gerek yok. Yılmaz Aktaş yine milli takımın sağ beki arkadaşlar. O da çok fazla para etmemesine rağmen genç daha. Önü çok açık, potansiyelli. Martin Fernandes var arkadaşlar. Bu oyuncunun bakmayın bu olduğuna. Yani 2 sene sonra göreceğiz bunun da değerini. Daha 19 yaşında 12 maç 4 asist oynayan bir sağ bekten bahsediyoruz. Yine çok şey beklediğim oyunculardan bir tanesi. Devam edelim. Muhlis şu anda rotasyonda. O da gidici. Çok para etmeyen bir oyuncu. Benim biraz daha ofans oyuncularım sanıyorum ki para ediyor. Med Monamay bu da yine 1.44 ediyormuş. İyi. Yani şu ana kadar bilmiyorum. Herhalde <coughs> çok pardon. 400-500 milyon euro saymışımdır diye tahmin ediyorum. Jovanovic'e gelelim. Jovanovic de yaklaşık bir yani 300 iyi ediyormuş. Bu kadar etmez diye düşünüyorum. 300 civarında.
Devam ediyoruz. Kazımcan var. Kazımcan şu anda Türkiye'nin en iyi sol beki arkadaşlar. O da yine keza bizde 500 milyon civarında bir bonservisi var. Dani benim en çok beklenti içinde olduğum oyunculardan bir tanesi. 20 yaşında daha çok genç ve harika bir oyuncu. Devam edelim. Malandeyn. Bunu kesinlikle 1 milyarın altına vermem arkadaşlar. Bu adam en az bilmiyorum 30-40 milyon euro eder diye benim şahsi görüşüm düşünüyorum. Malandeyn'i geçtim. Fazlı Parlak yine Türkiye'nin en iyi orta sahalarından bir tanesi. 1 milyar TL yani yaklaşık 30 milyon euro civarında bir kadro bonservis bedeli var, özür diliyorum. Devam edelim. Fazlı'yı da geçtik. Basile Hoffman var. Daha yeni aldım arkadaşlar Hoffman'ı. Hoffman da 5 yıldız potansiyeli yine en az 1 milyar TL eder. Yani yaklaşık bir 300 milyon eder. 300 milyon etmez de 30-40 milyon eder diye düşünüyorum. Devam edelim. Akabinde kimler var? Artur Grabowska var. Bilmeyenler var mı bilmiyorum Grabowska'yı. Grabowska'yı daha önceki videolarımı izleyenler biliyorlardır. Yine benim en çok şey beklediğim oyunculardan bir tanesi. 315 aldım. Şu anda Brezilya milli takımının vazgeçilmez oyuncularından bir tanesi. Castaneda'yı aldım. Meksikalı. Onun da bakmayın böyle olduğuna. Yakında 5 yıldız potansiyeline ulaşacaktır diye düşünüyorum. Bence aşırı potansiyelli bir oyuncu. Yine Real Madrid'de şu anda daha bu sezon transfer olacak olan Endrick var arkadaşlar. İstatistikleri görüyorsunuz. 4 senedir bende. Endrick'i de yine ben 3 milyon yani yaklaşık 100, tabii 100 milyon mu oluyor? 100 milyon euro civarına en az satarım diye düşünüyorum. Yani eğer satmak istersen. Ferhat Güler var. Arda Güler'in sol kanat versiyonu. Bunu Manchester City'den aldım arkadaşlar. Çok para verdim. Bunun da yine değeri şu anda yaklaşık bir 30-40 milyon euro gibi düşünüyorum. Yani ben en azından. Devam edelim. Mirosevic'ler var. Mirosevic inanılmaz potansiyel. Şilili bir oyuncu. Mirosevic yine keza 30-40 milyon euro bandında. Espindola bence bilmiyorum yani müthiş bir adam ya. Müthiş yani. Espindola'nın ben kesinlikle 2-2,5 bandından aşağıya gideceğini düşünmüyorum. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim genel olarak şimdi kadrom tabii bu şekilde ama inanılmaz inanılmaz diyeyim yani. Yetenekli bir kadro ve tamamen genç oyunculardan oluşuyor arkadaşlar. Ona dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Tamamen genç oyunculardan oluşan ve özellikle tamamıyla potansiyelli oyunculardan. Yani şu anda gördüğünüz değerleri aslında onların tam değerlerini yansıtmıyor bence. Sadece potansiyelleri şu anda hani mevcut güncel durumdaki halleriyle bu paraları ediyor. Yani potansiyelleriyle çok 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 daha fazla edeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. O yüzden tabii şimdi bu yaklaşık 1 milyar dolar ediyor bu kadro ama ilerleyen dönemlerde çok daha fazlasını edecektir arkadaşlar. Benim şahsi düşüncem. O yüzden Yani bir sene sonra veya 2 sene sonra kadroyu çok bozmazsam yine mutlaka video çekip sizlere gösteririm arkadaşlar. Kadronun son halini ve güncel durumunu. Ve ettiği değeri de tabii ki. Şimdi ben bunu yaparken nasıl bu kadar çok para harcayabildim ya da nasıl bu kadar para bulabildim ondan da bahsedeyim. Fenerbahçe altyapısı Türkiye'nin en iyi altyapılarından bir tanesi. Dolayısıyla ben oyuncu yetiştirmekte hiç zorlanmadım. Bol bol oyuncu çıkardık ve bol bol çıkardığımız oyuncuları da oynattık yani. Hepsini değil tabii ama en azından potansiyelli olanların büyük kısmını oynatmaya çalıştık ve oynattık. Onlar da bize transfer olarak iyi para kazandırdılar. Yani iyi paradan kastım nedir? Hiçbir bonservis bedeli ödemediğiniz bir oyuncuya, tamamen sizin altyapınızdan yetişmiş yerli bir ürüne biraz oynatarak, yani bir 10 maç, 15 maç oynatarak, atıyorum değeri 5 milyonsa Fenerbahçe gibi bir takımda hemen 15 milyonlara çıkabiliyor ve hemen talibi olabiliyor oyuncuların. Dolayısıyla bizim de oyuncularımıza hemen talipler çıktı ve biz de hemen sattık arkadaşlar. Hiç bekletmedik yani. En ufak kar ettiğim anda hemen oyuncuları sattım. Bunu söyleyebilirim. Tabii daha akabinde de oyuncu aldım. Oyuncuları aldıktan sonra yine hiç bekletmeden diyeyim, yine onları da oynatıp aldığım oyuncuları hemen tıpır tıpır sattım arkadaşlar. O yüzden para kazanmak Fenerbahçe gibi kulüplerde çok zor olmuyor. Şimdi ben size şu 1 milyar dolarlık kadronun bir maçını oynatmak istiyorum müsaadenizle. Şu 1 milyar dolarlık kadro bakalım oyunda Çorumspor'a karşı neler yapacak ki sakatlarım da var. Tabii ki bu bahane değil yani. Ama sakatlarım olmasına rağmen size ben yine de göstermek istiyorum kadromu neler yapabileceğini. Hemen devam edelim. Espindola Avrupa'nın altın çocuğunu kazandı. Ya bu tamamen bence şey bu. Messi falan yani. Bellingham var. Şu andaki Fenerbahçe kadrosu bilmiyorum ama yani City kadrosunun güncel haliyle, bugünkü City kadrosundan bahsediyorum. Hemen hemen kafa kafaya gidecek bir kadro. Çünkü inanılmaz kaliteli ayakları var. İnanılmaz kaliteli oyuncuları var. Kesinlikle ve kesinlikle Avrupa'da adından söz ettirecek bir kadro olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi zaten Şampiyonlar Ligi'nde de yine kafaya gidiyoruz. Yani muhtemelen playoff'lara kalacağız, üst tura çıkacağız.
Umuyorum onu da gösterebilirim başka bir videoda. Tabii şu anda çok artık darlamanın da bir manası yok sizi. Çok da darlamak istemiyorum. Çorum maçını ama yine mutlaka bir oynayalım. Bu kadro bilmiyorum. Bence Fenerbahçe'nin abi bunu göndereyim ya, değil mi? Yani bu adamın da önünü kesmenin bir manası yok diyecektim. <coughs> Çok pardon. Ama Ali Mutlu da gidemiyor maalesef. O parayı ben oyuncu satmam yani. Espindola'ya teklifler gelmeye başladı gördüğünüz gibi. Hermant'a teklifler geliyor. Reddet. Ben Hermant'ı satmak istemiyorum çünkü Enrique teklifler gelmeye başladı. İnanılmaz teklifler geliyor ama oyuncuları maalesef satamıyorum arkadaşlar. Benim de öyle bir olayım var yani. Hermant. Takımda kalman gerektiği için dedim ama yemedi. Espindola benle konuşma ne olursun ya. Espindola ya. <coughs> Çok pardon. 2-2.5'un altında vermek istemiyorum kimseye. 1.79'a diyeyim. Hadi. Ona bile çok sıcak bakmıyorum ama oyuncu çok gitmek istiyorsa da yapacak bir şey kalmıyor bazen. Ve alternatifi çok olmayan bir oyuncu. Bilmiyorum nasıl yaparız. Hiç gitmesine taraf değilim. Espindola'nın özellikle. Şampiyonlar Ligi'nde belli bir level'a, belli bir noktaya gelebileceğimizi düşünüyorum. Bu sene özellikle. Ama görüyorum ki bazı oyuncular da tabii gitmek isteyecekler. Yani daha iyi takımlara herkes gibi. Ben Bayern Münih'ten gelen hocalık teklifini bile reddetmişken onların gitmesine bir türlü anlam veremiyorum arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Poyraz'ın kiralık sürecini hemen şöyle bitirelim. Kadro önerisi burada. Enrique. Abi Enrique'yi göndermem. Ne olursa olsun. Bu kadar teklif de gelmemeli bence. Grabowski'yi Bayern istiyor. Alain Kazımcan'ı istiyor. Şimdi Kazımcan'ı gönderebilirim aslında. <coughs> Çok pardon. Kazımcan'ı gönderip yerine Yasin Özcan'ı oynatabilirim. Yasin Özcan oynayabilir. Bir bakalım şöyle. Enrique harika gidiyor. Devam edelim.
Hemen hızlıca bugünkü bir Çorum maçını da oynayalım birlikte. Enrique ve Romain Herman. Herman'a çok fazla teklif var. Pırçina'ya da çok fazla teklif gelmeye başladı ama Pırçina'yı satabilirdim aslında. Niye öyle bir hata yaptım onu da bilmiyorum. Kendime hiç yakıştıramadım şu an o yaptığım hatayı. Çok saçma bir hata yaptım yani. Evet. Pırçina'yı hakikaten gönderebilirdik yani. Neyse. Biz devam edelim yine oynamaya. Malandeyn de sakatlandı. Ligde bir maç eksikte gerideyim. Şu anda Çorum maçı bizim için kritik. Hemen bu maçı da oynayalım. Şöyle 1 milyar dolarlık kadromuzla. Şöyle övüne övüne. Kazımcan oynamayacak arkadaşlar artık. Benim Yasin'im nerede Yasin? Yusuf Akçiçek mi? Yasin'i biz kiralık mı gönderdik? Ne yaptık? Şöyle bir saniye. Kadroya bakalım. U19 diyelim. Yasin Özcan'ın burada olmaması gerekiyor. Yasin Özcan nerede? Sol bek. Yasin Özcan burada. Onu da kiralık göndermişiz. Bravo bize. O zaman şöyle yapıyoruz. Tamam. Kadro seçimi bu şekilde. <coughs> Çok pardon. <coughs> Takımı bildirelim bu şekilde. Hızlıca. Şu maçı da oynamış olalım arkadaşlar hep birlikte. Maça git. Son zamanlarda iyi formumuz var diyelim, hakikaten öyle. 1 milyar dolarlık Fenerbahçe kadrosuyla Çorumspor'la maça çıkıyoruz. Bakalım skor ne olacak? Yani hakikaten 1 milyar dolar ediyor mu bu kadro acaba? Hem onu değerlendirmiş olacağız. Castañeda ile golü bulduk. Çok da erken bulduk. Dakika 6'da. <clears throat> Çok pardon. Grabowska asistledi. Güzel. Çorum da yükleniyor bu arada. Boş takım değil. Onu da söyleyeyim yani. Dönem dönem geliyorlar. Grabowska yine bir yardırdı ama olmadı galiba.
Evet, Todibo hatta bu sefer bir yan top Espindola'nın ortasında. Todibo kafayı vurdu ve skor 2-0'a geldi. Dakika daha 20. Bakalım bir gol daha gelir mi ilk yarıda? Baran'dan Endrick, Endrick'ten Kazımcan'a Monemey. Stoperlerden çıkıyoruz, yine oyunu kuruyoruz derken kaptırdık. Orta sahada tekrar kazandık. Endrick'ten Kazımcan, Malandeyn kaçırdı. İlginç bir şekilde. Bakalım. İlk yarıda bir gol daha beklentimiz var. Gelir mi onu bilmiyorum ama. Endrick penaltıyı aldı mı? Endrick'in de bu olayı var. Soldan çok tehlikeli giriyor. Muhtemelen de fake atıyor. Bu maç yani mutlaka penaltı alır abi, ben size söyleyeyim. Yani bu hakem vermedi de VAR'a gitti. Bu tarz olaylara çok giriyor Endrick. Bilmiyorum, her sezon bir 10 tane falan penaltı kazandırıyordur yani. <coughs> Çok pardon. Grabowska. At artık ya. Şunları kaçırmayın işte yani. Dakika 45 gol beklentisi 1.81. Gerçi beklentinin üzerindeyiz. Beklentiyi gerçekleştirmişiz daha doğrusu. Rotasyon da yapmam lazım biraz. <coughs> Çok pardon. Şampiyonlar Ligi maçları geliyor arkasından. Biraz da onları düşünmem gerekiyor. Malande'yi yine attı. Her maç olduğu gibi. Çıkartmam gereken oyuncular var aslında da. Neyse oynasınlar. Çok ellemeyeceğim. Müdahale etmeyeceğim kadroya çok fazla. Evet. 4-0 oldu. Espindola uçuyor yine. Todibo ikinciyi attı. Abi Todibo harika bir adam yani. Yan top var. Hava topu var. Ayak içi var. Duran top var. Ne bileyim var Allah var yani. Boşu boşuna 4 milyon TL yani 100 milyon euro, 120 milyon euro değil yani boşu boşuna. Bu paralar boşuna verilmiyor. Evet, Endrick yine attı. Duran top abi adam atıyor ya. Şu anda da gol kralı sanıyorum Endrick. Süper Lig'de. Emir Yaşar'ı göndereceğiz galiba kaleci olarak. Yine bir iki tane yerli kaleci bakmam gerekecek. 1 milyar dolara kurduğumuz kadro gördüğünüz gibi arkadaşlar uçuyor, uçuyor yani. Endrick, Todibo, Espindola, Castaneda, Malande'nin hepsinin gol asist katkısı var. Yine keza Grabowski 3 asist oynuyor şu ana kadar. Mirosevic alalım oyuna. O da biraz atabilirse Bakalım şimdi ne olacak. Espindola attı yine. Abi atıyor, adama denk gelmesin yani. Espindola'ya. Atıyor, attırıyor. Yani bir oyuncunun yapabileceği her şeyi hücum oyuncusunun hepsini yapıyor. Çorum maçı çok kıstas mı değil arkadaşlar. Yani ama sonuçta bu bir Süper Lig maçı. Lig maçını da kazandık yani. 42 puandayız. 17 maç iyi. Yani ortalama olarak iyi gidiyoruz. Todibo harika oynadı. Grabowska harika oynadı. Maşallah diyelim. Takımımız iyi yani. Basın toplantısına katılalım. Üzerine koyup diyelim. Bilmem ne zaten son zamanlarda gördük. Arkadaşlar çok da uzatmayacağım. Yani 1 milyar dolarlık kadro gördüğünüz gibi. 5, 6, 7'ler atılıyor bu tarz kadrolarla. Ama tabii buralara gelmek de kolay değil. Çok fazla emek, çok fazla zaman harcandı. Çok da uzatmayacağım. Videoyu izlediğiniz, bana eşlik ettiğiniz için de hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda da yine görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize şimdilik çok çok iyi bakın. Jovanovic satalım. Tüm teklifleri reddet diyelim. Herman için. Fırçınayı da satalım. Tamamdır. Arkadaşlar tekrar çok sağ olun. Uzatmayacağım videoyu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize şimdilik çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.